Asgari ücretle ilgili olarak üzüntülerimi belirtmek istiyorum. Asgari ücretle ilgili olarak bir kere iki tane yabancı araştırma kuruluşu, bir tane de Türk yabancı araştırma kuruluşu sendikalarla beraber bir asgari geçim araştırması yapmalı ve fiyatlar da asgari ücretler de her 4 ayda bir mutlaka güncellenmesi lazım. Böyle giderse siz asgari ücrete zam yapıyorsunuz ama arkasından ekmek fiyatları, et fiyatları, gıda fiyatları alabildiğine yükseliyor ve bu rakamları ben son derece az buluyorum, doğru bulmuyorum. Erzincan'dan geliyorum, tarıma bakıyorum, hayvancılığa bakıyorum. Tedbir alınmadığı takdirde seneye bu zamana kalmaz etin fiyatı 1200 liraya kadar çıkar. Demokrasi içerisinde bütün siyasi partilere kanunlar çerçevesinde herkesin almış olduğu bir ödenek vardır, bir katkı vardır. O katkı da bu çerçeve içerisinde mutlaka yansıtılmalıdır. Ben görüşlerin ve düşüncelerin baskıyla, görüş ve düşüncelerin efendime söyleyeyim yasalarla engellenmesini asla doğru bulmam. Demokrasilerde güç halkın gücüdür. Halkın vermiş olduğu gücü parlamento en iyi şekilde değerlendirmeli. Demokrasi sizin gibi düşünmeyen insanlara da saygı göstermek olmalı. Herkes aynı şeyi düşünse zaten adı demokrasi olmaz. Demokrasi hoşgörüdür, güzelliktir. Karşı fikirdeki insanların da görüşlerine saygı duymaktır. Türkiye'nin evrensel hukuk kurallarına uyması lazım. Türkiye'de yargı kararlarını siyasiler tartışıyorsa demek ki yargıda problem vardır. Bizim hep beraber bir araya gelip bütün siyasi partiler, bütün gruplar mutlaka bir araya gelip evrensel hukuk kurallarına uyan ve bir kere daha bu yasalar değişmeyecek olan bir yeni bir hukuk sistemini gündeme getirmemiz lazım. Sizin hukukunuz benim hukukum olmaz. Hukuk herkese lazımdır ve herkesin hukuka inanması lazım. Son derece üzüldüm. Bu tip konuşmalar siyasete olan ilgiyi azaltır. Bu tip konuşmalar demokrasiye olan ilgiyi azaltır. Geçmişte önemli görevlerde bulunmuş siyasilerin attıkları adıma, verdikleri karara son derece dikkatli, dikkatli olmaları lazım. Şunu bilmenizi istiyorum ki, omurganız yoksa, duruşunuz yoksa, bir kere ihanet ettiyseniz ömür boyu ihanet edersiniz. Siyasetçiler, siyasette vefasızlara, ihanetçilere asla ve asla yer olmaması lazım. Siyaset omurgalı insanların siyaseti olmalı.